Tekrardan merhaba arkadaşlar. Serimizin dördüncü bölümüne geçtik. Beğenilerinizi eksik etmeyin lütfen. Odaya girer girmez Mihrez mumları yaktı. Sonra, şimdi anlatın bakalım, sizi bu hızla buraya getiren nedir? Ben her şeyi en ince detayına kadar anlattım. Sonra telefonumu çıkarıp galerideki resimleri de gösterdim. Mihrez karşıma oturdu. Ellerimi ellerine alarak gözlerini gözlerime dikti ve çok garip bir dilde konuşmaya başladı. Sesi giderek artarken ben de bir değişiklik olmuyordu. Mihrez'in alnında olan damarlar beliriyordu. Olmuyor, bu işe yaramadı, dedi. Bu defa Arapça konuşmaya başladı. Beş dakika kadar konuşması devam etti. Mihrez kıpkırmızı kesilmişti. Okuması bittiğinde ellerimi bırakarak hızla yanımdan kalktı ve "Lanet olsun, bu nasıl olabilir? Şimdiye dek okuduğumda tepki verilmediğini hiç görmemiştim. Tepki yoksa musallat da yoktur. Şimdiye dek karşılaştığımızdan farklı bir durum var. Canımı sıkan bu zaten." Mihrez ve Ece odanın içerisinde bir o yana bir bu yana giderek konuşuyorlardı. Mihrez yeniden yanıma geldi ve dizlerinin üzerine çöktü. Yasemin, sana sorular soracağım. Cevapları genellikle evet ya da hayırdan oluşacak. Ama cevabı evet ve hayırdan farklı olan soruları yanıtlarken direkt anlatma, dolaylı olarak, benzetmelerle örnek vermeye çalışarak anlat. Dün aynanın önünde alnını siliyordun, değil mi? Evet. Resimlerde gördüğüm şekiller vardı. Alnında ve göğsünde. Doğru mu? Evet. Bu izler kanarken bir şey ya da bir şeyler gördün. Doğru mu? Evet. Bu gördüğün şey sana dokundu mu? Evet. O dokunduktan sonra iz kayboldu, değil mi? Evet. Ve o gördüğün şey sana neler söyledi? Dolaylı yoldan anlatmaya çalıştım. Ama yok, gene olmuyordu. Boğazım düğümleniyor, kelimeler anlamsızlaşıyordu. Tamam, anladım, zorlama kendini. Seninle konuştu, değil mi? Evet. Yanında kaç kişi vardı? Önce dört, sonra iki. Giyimleri bedevi gibi miydi? Evet. Ve o gittikten sonra benim sana verdiğim şey kayıp mı oldu? Evet. Peki evdekiler, onlar da mı? Evet, onlar da. O gördüğün şeyleri hatırlıyor musun? Evet, hatırlıyorum. Ve neden bilmiyorum ama o bana bir yerden tanıdık geliyordu. Tanıdık mı geliyordu, dedin. Evet, hem de anlamsız şekilde tanıdık. Bu çok garip. Mihrez söylediklerimle kafasını kaşıyarak Ece'ye döndü ve bir süre bakıştılar. Ne var, ne oldu, bana da söylesenize.
Besmele çekmeye çalışsana. Çalışmama gerek yok. Dünden beri defalarca denedim ama bir türlü olmuyor ve o gelen varlıktan sonra oldu. O konuda emin değilim çünkü en son ne zaman besmele çektiğimi bile hatırlamıyorum. O gelen şey bizim düşmanlarımızdan biri. Muskalarını almasının nedeni onlar seni koruduğu için hiçbir cinnin sana yaklaşamıyor olmasıydı. Ya o nasıl yaklaştı öyleyse? O gelen çok güçlü bir cin. Bizim korumalarımızın bile üzerinde bir güce sahip. Diğer cinler gelemeyince onu göndermişlerdir. Ve onun gelmiş olması yakında saldırıya geçeceklerin habercisi. İçim korkuyla dolarken, "E şimdi ne olacak? Benim yüzümden siz de tehlikeye girdiniz." Ne olacağı belli. Daha güçlü korumalar yapacağız. Bu beladan kurtulana kadar bizimle kalacaksın. Gerekirse daha güvenli bir yere gidip hiçbir cinnin gelemeyeceği bir şeyler yapacağız. Seni korumak için gereken neyse onu yapacağız. Bundan emin ol. Bu olanlar da senin bir suçun yok. Bu lanetli kaderi sen bize getirmedin. Onlar yüzünden bugün değilse yarın, eninde sonunda başımız belaya girecekti. Ve bu savaş eninde sonunda gerçekleşecekti. Mihrez, kendinden emin ve kararlı tavrından dolayı bir kez daha aşık olmuştum. Vakit durma vakti değil. O halde hazırlıklara koyalım. Yeterince malzeme ve erzağımız var mı? Eğer tahmin ettiğim şeyse burada olanlar bize yetmeyecektir. Haklısın. Sen hazırlıklara başla, ben her şeyden fazla fazla alıp geleyim. Tamam, çabuk gel ama merak etmeyin. Mihrez yanımızdan ayrılmış. Ece ile baş başa kalmıştık. Merak etme. Senin için gereken neyse yapacağız. Çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız zaten çoktan bir köşede ölüp gitmiş olacaktım. Yerimden kalkarak Ece'ye sıkıca sarıldım. Sarılmam bitince Ece koruma için gereken eşyaları raflardan alıp masanın üzerine bırakmaya başladı. Ece'ye odaklanmış, onu seyrederken yanına yaklaşıp raflarda olanlara bakmaya başladım. Bunların hepsi farklı işlere mi yarıyor? Yoksa bu işlerde kullanıldığı için ortak görevleri mi var?
Burada gördüğün şeyler bu işlerde kullanılıyor. Buraya gelmeden evvel eski evimizde bunun onlarca katı malzeme vardı. Malzemeler aslında iyi ya da kötü, işlemi kullanıldığına göre değişkenlik gösterir. İki kısımda da ortak olanlar olduğu gibi tamamen farklı olanlar da var. Bazıları birkaç farklı işte kullanılırken bazıları ise sadece o işi özeldir. Başka hiçbir işte bir şeye yaramaz. Anladım. Hepsinin ne işe yaradığını biliyorsun o halde. Evet evet, yıllarımız bunları ezberlemekle geçti. Altı yaşındaydım. Annem beni karşısına aldı ve içinde olduğumuz durumu anlattı. Tabii o zamanlar çocuk aklımla ne kadar anlayabildiğimi işte anneme o zamanlar bu işlerde çok büyük olacağımı söylemişti bana. Her gün bunlardan gösterir, ne işe yaradıklarını ezberletirdi. Bir senede hepsini ezberlemiştim. O sene annem beni alarak rafı gezdirdi. Ezberlediğinden emin olmak istercesine sınavlara tabi tuttu. Yeşilken nasıl görünür? Kuruyunca nasıl olurlar? Hepsini bilirim. Hepsinin kendine has bir kokusu vardır. Bütün kokuları gözüm kapalı tanıyabilirim. Ece, sana saygı duymadım dersem yalan olur. Peki Mihrez, o da senin gibi mi? Mihrez, eskiden bu işlerin en parlağıydı. O da bana gösterirdi. Bilgisine güvenim her daim tam olmuştur. O senelerce evden uzakta kalarak eğitimi aldı. Çok zorlu koşullarda aç, bilaç yaşadı. Bu mal mülk bizde ebedi olsa da hayatın ne getireceği belli olmaz diyerek kötü olayların yaşanması ihtimaline karşı hazırlamıştı babam onu. Ben on iki yaşıma geldiğimde Mihrez'in eğitimi bitmişti. O kitaplara bağlı kalmadan kimliği de çözülememiş yüzlerce şeyi çözdü. Onlarca kara ve ak büyü alanında yeni şeyler buldu. Eğer annem ve babam vefat etmemiş olsaydı, Mihrez bize çok farklı bir hayat yaşatabilirdi. Onlar öldüğünde kendi yükü yetmezmiş gibi benim de yüküm onun omuzlarına kalmıştı. O deli dolu bu işlere meraklı bir insan gitmiş, yerine daha karamsar ve bu işlerden kurtulmak için gecesini gündüzüne katan biri gelmişti. Mihrez cindar olarak yetiştirildi. Herkes cinciliği, cinci hocalık gibi sanırsa da cindarlık çok ayrı bir ilimdir. Nasıl yani? Şöyle anlatayım. Mihrez on beş yaşındayken binlercesini hükmetme gücüne sahipti. İzlediğin korku filmlerinde cincilere, hüddamlara mutlaka rastlamışsındır. Cinciler genelde birkaç cinne sahip olur. Kafir ya da Müslüman fark etmez. Sahip oldukları bu cinleri fal, büyülere bakan ya da musallatlara müdahale işlerinde kullanırlar. İlmi bilgileri yok denecek kadar azdır. Çoğu el almaya da çocukluktan musallatları hükmetmeyle başlar. Bunu birçoğu hüküm ettiklerini sanar ama onların kölesidirler.
Hüddamlar ilmi olarak daha donanımlı olurlar. Yüzde doksanı bu işleri, güçlerini riyazet gibi şeylerle elde ederler ve insanlara iyilik için kullanırlar. Yüzde onu ise aldıkları ilimleri yeni hüddamlar yetiştirmek için kullanırlar ya da gücün kölesi olup kötü yola saparlar. Hüddam da ilim arttıkça güç de artar. Mihrez gibiler çok küçük yaştan itibaren eğitilirler. Bütün büyüleri ak ya da kara fark etmeksizin kendilerinin bir parçasıymış gibi bilirler. Cinlere hükmetmek onlar için çocuk oyuncağıdır. Kafir ya da Müslüman fark etmez. Emrinde her ikisinden de fazlasıyla bulunur. Genelde bu cinleri öyle başıboş bırakmaz. Bir yere hapseder. Gerektikçe kullanırlar. Nasıl yani? Mesela bir yüzük düşün. Her yerinde taşı olan veya bir sopa ya da bir vazo. Cindarlar sahip olduklarını onların içerisinde taşırlar. Emrinde olanlar ona sonsuz bağlıdır. İyi ya da kötü, ne varsa tereddüt etmeden yapmak zorundalar desem daha doğru olur. Ece'nin anlattıkları karışık gelmiş olsa da anlamış gibi görünmeye çalışıyordum. Ece yanımdan geçerek arka tarafta olan diğer raflı dolabın önüne geçti ve bir karış boyutunda bir kutuyu alarak yanıma geldi. Göreceğin şeylere dikkatlice bak ama sakın dokunmayın deme. Hepsi Mihrez'e ait olduğundan ondan başkasının dokunması dokunan kişinin felaketi olur. Kutunun kapağını bir şeyler okuyarak açtı. Kutunun içerisinde yüzlerce yüzük vardı. Bazılarının çift taşı, bazılarının sağ, alt ve üst taraflarında taşları vardı. Ama yüzüklere daha dikkatli bakmak için eğildiğinde kırmızı taşa sahip olan bu yüzüklerin içlerinde ve taşın hemen yanında isim benzeri şeyler yazıyordu. İsimleri okumak bu içerisinde olanların çıkmasına neden olabilir. Yüzüklerin taşlarına dikkatlice bak sadece. Ece bunu söyleyince taşlarına dikkatlice bakmaya başladım. Her taşta suratlar vardı. Bazılarında birden fazlaydı. Ama genelinde birer surat vardı. Bu suratların bir kısmı çok güzel görünürken bazıları gözüme aşırı korkunç gelmişti. Bunların hepsi hapsedilen cinler mi? Evet, bu daha bir kısmı. Bunun gibi binlercesi var. Mihrez bunu yapabiliyorsa peşimizde olanlara neden aynı şeyi yapmıyor? Onu denedi ama onlar çok kalabalık olduğundan baş etmesi mümkün olmadı. Hepsini bir araya bir tek seferde hapsetmesi gerek. Ki bu çok tehlikeli bir şey. Ailemiz ölmemiş olsaydı ve Mihrez ilk zamanlardaki gibi ilme devam etseydi. Sincilerin hepsinden daha güçlü ama hüddamların hepsinden değil.
Hüddamlardan üstün olduğu birkaç nokta var. Bunlar hüküm ve büyüler. Nedeni ise hüddamların genelde iyi işler yapmak için yetiştirilmiş olmaları ve büyüler yönünden zayıf olmaları. Ama bütün hüddamlardan güçlü dersem yanlış konuşmuş olurum. Çünkü onların ilim yönünden bazı üstünlükleri var ve gerçekten eğitimleri hakkıyla alanlar için tarihte öyle zamanlar olmuş ki yedi padişaha dahi hükmeden hüddamlar kayıtlarda var. Kıyamet zamanı yaklaştıkça çok daha güçlü cinler ve hüddamlar gelecektir. Ece bir öğretmen havasında anlatıyordu her şeyi. Daha fazla soru sormam lazımdı. Anladığım, bildiğim her şeyden daha farklıymış anlattıkları. Peki o kitap gibi başka kitaplarınızda var mı? Evet, evet var ama o kitap bu işlerde en büyük olan kitaptır. Onun içerisinde olanların büyük kısmını öğrendik ama daha öğrenmediğimiz bir sürü kısımlar var. Kitabı yazanlar birden fazla dille yazmışlar. Bu dillerin bir kısmı günümüze kadar ulaşmış olsa da içerisinde olan birçok dil günümüze ulaşmayı başaramamış. Bazıları ise cinlerin en üst rütbesine sahip olanların konuştuğu dillerden. O zaman o dili bilen cinler vardır mutlaka. Var zaten. Demin dediğim gibi üst beden olan padişah denen cinlerden bilenler var ama onlar hiçbir şeyi karşılıksız vermezler. Daha evvel Mihrez konuşmaya çalıştığında çok fazla isteklerde bulunmuşlardı. O yüzden Mihrez kendince araştırma yapmaya devam etti. Biz konuşmaya dalmıştık. Vaktin nasıl geçtiğini anlamamıştık. Ta ki Mihrez'in Ece diye seslenmesine kadar. Ece ile beraber hızla odadan çıktık. Mihrez dış kapıyı açmış, ellerinde olan poşetleri bırakıp "Siz bunları içeri alın. Arabada bir o kadar daha var, onları da alıp geliyorum." Ece ile beraber bir kısmını mutfağa, bir kısmını da odaya taşımıştık. Ece'den öğrendiklerim kafamı kurcalamaya başlamıştı. Neden bilmiyorum ama bu kadar şeyi biliyor ki. O gösterdikleri yüzüklerin içerisinde olanlara zulmetmeleri, kendileri bir kabileden çekerken bir kabile dolusu cinliği hapsetmiş olmaları doğru gelmiyordu. Gerçi onların yerinde ben olsam ve ailemi onlar yüzünden kaybedip yetim büyüseydim, belki ben de onlar gibi düşünür, hareket ederdim. Bilemiyorum.
Şu an yüzüklerin içerisinde olanlardan daha büyük dertlerim vardı. Onlara odaklanmam daha sağlıklı olacaktı. Bütün her şeyi yerleştirdikten sonra birlikte tekrar odaya girdik. Ece getirilenleri dizerken Mihrez, Ece'nin masaya bıraktıklarından karışımlar yapmaya başlamıştı. Küçük küçük kaplara belirli oranlarda malzemeler bırakıyor. Ardından işi biten kabın üzerine içerisine koyduklarını ve oranlarını yazıyor. Sonra kenara bırakıp diğerlerine devam ediyordu. Hazırladığı kaplarla işi bittikten sonra çubuk şeklinde birkaç şeyi alıp bunları da yakıp odanın köşelerine yerleştirdi. Mihrez'e sordum. Bunlar ne için? Onları malzemeleri alırken gördüm. Kokuları hoşuma gittiği için aldım. Başka herhangi bir işe yaramazlar. Mihrez yeniden masanın başına geçti. Çekmecesinden A beş, A üç ve A iki boyutlarında bir sürü kağıt çıkarıp masanın kenarına aldı. İlk önce en büyük kağıtları önüne alıp çok çirkin şekiller çizdi. Her şekil çizmesi bittikten sonra kağıdın üzerine daha hızlı kuruması için üfleyip masanın bir tarafına bırakıyor. Çizdiği her kağıdı masanın üzerine birbirine bakacak şekilde bırakıyordu. Ardından ortancaları aldı. Her bir kağıda sırasıyla yıldız, üçgen, yuvarlak, pentagram şekillerini çizdi. Orta boyut kağıtlardan geriye kalan iki kağıdı ise yan yana gelecek şekilde birbirini tamamlayan garip, geçmeli şekiller çizdi. Daha sonra küçük kağıtları aldı. Onlara ise garip yazılar yazdı. Uzun uzun küçük kağıtlara yazma işlemi bitince yeniden en büyük kağıtları alıp ilk çizdiği şekli üste gelecek şekilde çevirdi. Önüne bıraktı. Bu garip tasvirler içeren kağıtların belli yerlerine birbirini tekrar eden şeyler yazdı. Ardından ilk geldiğimde bana çok kısa süreli gösterdikleri kitabı çıkarıp masanın üzerine koydu. Kitaptan bir sayfayı açıp okumaya başladı. Ardından önce kendisinin, sonra Ece'nin avucunun içine bir kesik attı. Avuçlarını sıkarak ince ince akan kanlarını mürekkebin içine damlattılar. Onlara ne yapıyorsunuz diye soramıyordum. Sadece şaşkınlıkla bakıyordum. Daha sonra hazırladığı kağıtların arkasına o mürekkeple yazmaya başladı. Ardından hata var mı diye bakıp kağıtları üflemeye başladı.
Bunu sırasıyla hazırladığı kağıtların boyutuna göre hepsini uyguladı. En son Ece'nin kanı kesilip gelmemeye başladı. Benim içimde bir korku düşmeye başlamıştı. Eğer düşündüğüm şey olacaksa sıra birazdan bana gelecekti. Orta boy kağıtları doldurduktan sonra tahminim doğru çıkmıştı. Ama ben durumun biraz farklı olacağını hissettim. Mihrez kendi kanını akıttığı mürekkep ile Ece'nin kanının akıttığı mürekkebi birbiriyle karıştırdı. Benim avucuma sadece yirmi dört damla damlattı. Daha sonra Ece'nin kanıyla tekrar yirmi bir damla damlattı. Mihrez işi bitince yerinden kalkarak yanıma geldi. Korkma, bu yaptıklarımız bizi onlardan korumaya yarayan şeyler. Şimdi senin için olan kağıtları tamamlayıp bize bayağı zaman kazandırmış olacağım. Mihrez elini yüzüme doğru getirerek okşamaya başladı. Bu hareket korkumun geçmesine oldukça faydalı oldu. Ben de ellerimden birini yanağımı okşamaya devam eden eline götürdüm. Diğer elimle ise boşta kalan elini tutup gözlerinin içine bakarak "Sen yanımdayken göğüs gelemeyecek hiçbir şey yok. Hazırım," dedim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Serimizin yeni bölümü yakında kanalda olacak.